Hesap. E bak iki kere şu şey demenin ne anlamı var? Ben böyle, böyle müzik severim bu arada. Biraz taş kazmam lazım. Bu yüzden madene gideceğim. Hiç.
Geldum.
Gel.
Sa.
Hoş geldin. Az. Hoş geldin. Sesim umarım gelir. Ee, şimdi bugün yapacağım şey e, oyuna biliyorsunuz mızrak eklenecek. Biz de agalarla bu sunucu ortak sunucu olduğu için karar verdik. Arena yapacağız. Arena içinde taş topluyorum. Ve şu ana kadar on iki stack falan taş topladık. on iki stack üşenmeden ben kazdım teker teker. Bir de tek kişi kazdım. Allah'tan red küreğim vardı. Kürek dedim. Kazmam var da hızlı kazılabiliyor.
I U.
Yoksa elmas veya işte demir kazmayla uğraşmaya çalışsam düşünsenize. Allah korusun. Bu arada böyle basılı tutmaktansa daha hızlı kırıyor teker teker böyle abanmak zıbanmak. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? En son Minecraft artı sohbet serisinin en son yayını ben dört ay önce atmışım. Haziran'a yok. Ba- bayağı eski işte. Tatilimin ta başlarında atmışım en son. Düşün.
Oha.
Ondan sonra Menya, Delton falan diye gittik zaten. Kömür zaten var. Gerek yok. Şu an abi zıbanıyorum şu an.
Minecraft Art Supervisor Unella Arca Sokaklar Universum.
Minecraft şeyini al. Arka sokaklar ömür versin. Amin. Ya bir altı ay sonra falan hatta birinci yıl olacak ya. Birinci yıl özel bin tane pasta yapıyorum. Hadi bakayım. Minecraft'ta bin tane pasta. Tabii gerçekten bin tane pastayı hangi obez yiyecekse. Abi video fikri çıktı lan bir anda aklıma. Abi şu gereksiz blokları at. Ama arenanın bölgesini ee, şimdi göstereyim.
Babam. C.
He. İşte e, hatta göstereyim arena bölgesini. Anam tam işte. Bu arada arena bölgesi e, şimdi daha genişletecek. Yani şu, şu şekilde ilk de böyle yaptık. Buraya daha genişleteceğiz böyle işte. Daha ne büyüteceğiz, şey yapacağız. Ama şuraya geçmeyecek sınır olarak zaten. Arena iki kısımdan oluşacak. Bir şey e, buzlu böyle hani neden ona lan botla işte e, botla birbirimize girdiğimiz. Diğeri de Elytra'yla ama Elytra'nın üstü kapalı zaten. Evet. Nobel ödüllük fikir ya. Ya e, abi keşke nedir taşların hani normal taşa çevirebilmenin bir yolu olsaydı ya. Daha kolay olurdu bu arada. Daha hızlı kırardım. Ben niye giriş arıyorum ya?
Y R N thirteen point zero zero to three hundred fifty Abonozzle three hundred fifty stage park
üç yüz elli mi oluyor? Vay be. Hayırlı olsun stage parkur. Ben de işte doksan altı abonede kaldım ya. Benim kanalımın yüks e, iki dönemi var benim. Yani yok, üç dönem var benim kanalımın yükselişin. Bir kanal ilk açtığımda direkt böyle bir hafta yirmi beşe kat- yirmi beş abone almıştım. Diğeri de bir, bir aralar,
Upside down face saw all.
eyvallah. Bir aralar böyle hayvan gibi video atıyordum. Bir ayda e, yüz video atmıştım. Hatta onun gönderisi duruyor hala. Onda böyle yirmi beşten direkt altmış beşe çıkmıştım. Sonrasında bir tane edit attım abi. Türkiye milli takımı ile ilgili. Ondan on tane abone geldi. Sonra biraz daha video attım. Hani uçtu gitti ya. Ondan sonra zaten kanalın en çok izlenen videosu Jack Story attım. It's like all the world is wearing a frown, but a smile from the spread. Arkadaşı, arkadaki şarkıya dublaj yapmaya çalışıyorum da abi çok şey yani zor. Böyle yedi yüz tane kayıt alıyorum ya.
Yeah, I've been Morgan music.
Niye ki? Niye ki ne oldu da moralim bozuldu hani. Yani e, ne oldu da moralim bozuldu. Be- beş yüz kere bir cümle aynı söyledim. Ben bir davarım ya.
Gessen gun three hundred seventy-five dim M D three hundred sixty meters, S K U R.
Aa, abi on beş abone kalmayı kaybettin. Abi,
Abundin.
evet. Sıkıntılı ya. Şey, abi hani ah lan Abi benim bunların eskisini almam lazım bu arada. Bu nadir bir şey. Bir saniye. Ben bunun etrafını kapatayım. Yani yeni sürümlerden nadir bir şey. Eski yani zaten zibilyon tane vardı onlardan. Şansa bak birader. Ezan mı okunuyor? Yok dem. Ha, okunuyormuş.
Awesome. It den.
Evet. Evet. Yani. Abi keşke şey se, e, neydi lan o? İpeksi dokunuş kazmam olaydı ya. Onu alabilirdim. Abi daha ne kadar daha ha, bir, iki, üç, dört, beş.
Aga Akunmio.
beş. beş stek daha kazmam lazım. Kazmamın canı hayvan gibi gidiyor. Abi hayatımda ilk defa şunu doğal bir şekilde gördüm ya. İlk demeyeyim de Minecraft'ın eski sürümlerinde. Bugün arkadaşımla Minecraft oynuyorduk ya sunucu işte. Şey sunucular olur ya. Bir saniye babam arıyordu.
Ezanakanuyo.
Abi yayını kapatmam lazım. Ee, babam aradı. Şimdi antrenmana gitmek zorundayım. Gelince açarım ya. Ama zaten müzik duruk. Açarım sonra. Görüşürüz.